Kemal Sunal üniversiteyi gençliğinde okuyamadı ama pes etmedi, elli yaşına geldiğinde yeniden üniversite sıralarına oturdu, İstanbul Üniversitesi'nde iletişim okudu, hem de sınıf birincisi olarak mezun oldu. Onu hep gülen adam olarak tanıdık ama Kemal Sunal sette en sessiz, en ciddi kişiydi, rol biterdi, gülüşler biterdi. Kimseye yüksek sesle konuşmaz, kimseye küçümseyerek bakmazdı, kırk yedi yaşına kadar uçağa bile binmedi çünkü yükseklik korkusu vardı. İlk uçağa bindiği gün maalesef hayatını kaybetti.
Yolculuk yapmayı severim de bildiğim taşıtlarla, yani <laughs> otobüs gibi, ondan sonra özel araba gibi, minibüs gibi olabilir bunlar ama uçak ve deniz taşıtları tercihim değildir yani.
Uçak dahil değil galiba bunlara.
Korkum var, ikisinden de korkum var. Çok e, sıkıntı çekiyorum tabii, heyecanlanıyorum. Çok sıkıntı çekiyorum.
Milyonların idolü olmuşsun ama yine de ben daha öğrenecek çok şey var, diyorsun. İşte bu yüzden Kemal Sunal sadece bir oyuncu değil, gerçek bir hayat öğretmeniydi.
Videoyu beğendiysen, abone olmayı unutma. Çünkü daha yeni başlıyoruz.